Değerli izleyenler, vatandaşına böyle önemli bir hizmeti kazandıran Hilvan Kaymakamı'na teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kırsal mahallelerde stabilize, sathi asfalt ve beton yol uygulamasını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Bu kapsamda Ceylanpınar ilçe kırsalında grup yolları ömürlük beton yolla kaplandı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün talimatlarıyla on üç ilçede sürdürülen yol çalışmaları aralıksız bir şekilde devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı ekipleri Ceylanpınar ilçesinde beton yol uygulamasını sürdürüyor. Ekipler bir yandan grup yollarında stabilize, bir yandan sathi asfalt yaparken diğer yandan beton yol yapımını sürdürüyor. Çalışmalar kapsamında Ceylanpınar ilçe kırsalında beton yol uygulaması yapan ekipler vatandaşların konforlu ulaşımı için çalışıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, belirlenen grup yollarında çelik hasırlı uzun ömürlü beton yolları Şanlıurfa halkının hizmetine sunuyor. Muratlı Mahallesi'nde ise stabilize çalışmaları tamamlandı.